Bu gerçek arkadaşlık, dostluk durumu ile ilgili aslında birçok kriterden bahsedebiliriz ama ben bunlardan sadece bir tanesinin üzerinde duracağım. Aslında hepimizin neredeyse maruz kaldığı ama birçoğumuzun da göz ardı ettiği bir gerçek. Şimdi bunu bir hikayeyle beraber anlatacağım size. Ben burada uzun süredir tiyatro ve dans üzerine eğitim veriyorum. Bundan yaklaşık 3-3,5 yıl kadar önce bir öğrencim geldi ve benim için de çok zor bir öğrenciydi. Zordan kastım burada hani yeteneksiz olması vesaire gibi durumlar değil. Dans çalışması için gelmişti bu arada. Yeteneksiz olduğundan vesaire değil. Genelde açıkçası birazcık da hani vizyonla alakalıydı. Çünkü kişi buraya geldiğinde hobi mantığıyla geliyorsa orada gelişim çok yavaş bir şekilde ilerliyor. Yani ben burada her zaman şöyle bir şey söylüyorum kendi işimle alakalı. Ben bir insandan paradan daha fazlasını kazanabilmem gerekiyor. Çünkü onu ben nereye kadar, ne kadar ilerletebilirsem, seviyesini ne kadar yukarıya doğru çıkartabilirsem aslında ben de o denli gelişmiş oluyorum. Yani her öğrenci aslında benim için de bir gelişim fırsatı oluyor. Ama diğer türlü bir halk eğitim kursu gibi hani sürekli sadece bir hobi edinmek amacıyla gelindiğinde olay belli bir süre sonra can sıkıcı bir noktaya geliyor ve yaptığınız işten de keyif almamaya başlıyorsunuz. Nasıl bir çiftçi bir şeyleri ektiğinde onların yetiştiğini, büyüdüğünü, ondan verim almayı biliyorsa, görüyorsa, bunu istiyorsa bu açıkçası birine bile bir şey öğretiyorsanız siz de onda aslında bir şeyler yaratıyorsunuz, yetiştiriyorsunuz demektir bu. Bu hanımefendi benim için açıkçası hani zor bir durumdu, zor bir öğrenciydi daha doğrusu ve onunla sanırım ikinci veya üçüncü dersten sonrasında biraz da gerilmiştim artık ben de. O gittikten sonra bir arkadaşım beni aradı. Nasılsın gibisinden. Ben de ona durumdan bahsettim. Çünkü hani genel olarak ister istemez hani gerginliğinizi biriyle paylaştığında, yakın biriyle paylaştığınızda bunu atabiliyorsunuz üzerinizden. Zaten insanların da aslında insanlara belki de hani arkadaşların arkadaşlara yapması gereken şey de bu oluyor. Yani çünkü motivasyon anlamında kişiler birbirlerini yukarıya taşıdıklarında aslında onlar onlara iyi gelmiş oluyor. Ve bu da aslında bakılacak olursa belki gerçek dostluk kriterlerinden bir tanesi. Ona bu durumu anlattığımda o açıkçası bana şöyle bir tepki verdi. Daha doğrusu tepki demeyelim, sadece kendi görüşüydü. Çünkü ben bu tarz öğrencilerle uzun vadede çalışmayı düşünmüyorum ve genelde hani dördüncü dersin sonunda bir sonraki çalışmayı yapamayacağımızı iletiyorum kendisine. Bu arkadaşım da açıkçası bu durumu bildiğinden bana işte Kuzey sakın ha, işte hani çıkartma, devam et, işlerin daha yeni başladı, yeni kurdun atölyeyi, açılması gerekiyor, sürekli birilerini gönderirsen ilerleyemezsin gibisinden sürekli belli bir sistemde bulundum diyelim. Bu açıkçası dışarıdan bakıldığında, yani bizim toplumumuz buna dışarıdan baktığında bu işte o arkadaşımın beni düşündüğünü, işte benim işlerimi düşündüğünü, benim için endişelendiğini Gösteriyor. Yani böyle bir tablo çıkıyor aslında ortaya. Ama durum benim için aslında o gün öyle olmadı. Çünkü ben şöyle bir şey düşündüm, şöyle bir şeye karar verdim. Çünkü benim o arkadaşım bana bunları söylediğinde benim için şöyle bir şey çıktı ortaya. Dedim ki bu arkadaşım benim işime, becerime, yeteneğime, kaliteme güvenmiyor o zaman. Çünkü ben her zaman şey diye düşünürüm. Evet, bir insan kendi işini çok iyi yapıyorsa mutlaka biri gidiyorsa başka bir iş mutlaka gelir. Yani boşta kalmazsınız. Siz bir şeyi iyi yaptığınızda onun müşterisi mutlaka bir şekilde bulunur. Bu işte önemli bir unsurdu benim için ve burada benim yakın arkadaşlarımdan, yakın çevremdekilerden birinin de bunu görmemesi ve sadece hayatta kalma mücadelem için endişelenmesi açıkçası ben de birazcık hayal kırıklığına sebep oldu diyebilirim. Çünkü bana göre onun benim istediğim anlamda, yani benim karakterimi de bildiğim için bu anlamda motive etmesi gerekiyordu diye düşünürüm. Çünkü bir arkadaşım mesela durduğunda, işten kovulduğunda ya bırak boş ver, daha iyisini bulursun. Sen zaten çok daha iyisini yapabilirsin tarzında ilerlemeyi daha doğru buluyorum ben kendi çevreme karşı özellikle. O yüzden bu benim için bir yanılgıydı. Yani birinin sizi sevmesi çok apayrı bir şey ama yaptığınız şeye saygı duyması, yani kendi yaşam amacınızdaki uğraştığınız şeylere de saygı duyması bana göre gerçek dostluk ibarelerinden biri, hatta bana göre en önemli noktalarından biri. Ki zira ondan sonraki bir yıllık süreç içerisinde de yavaş yavaş onunla irtibatımız da koptu diyebilirim ve daha sonraki süreç içerisinde de kendi çevremdeki insanlar da açıkçası hep buna dikkat etmeye çalıştım. Yani ben bir işi yapıyorsam kim benim arkamdan gerçekten bana güvenerek yani yürü Kuzey diyor. Bunu hani kelime olarak söylemesine gerek yok ama o enerjiyi alıyorsunuz. Bunu aldığınızda da zaten aslında motivasyonunuz düşmüyor. Siz ilerlemeye devam ediyorsunuz. Bu anlamda bu bir insanın kazanabileceği paradan da zamandan da birçok şeyden de çok daha önemli bir şey. Çünkü sizi zamanın içerisinde de çok hızlı bir şekilde ilerletebiliyor. Yani çevrenizdeki 5 kişi, 4 kişi, artık belki de 1 kişi. Çevrenizdeki kişiler sizi belki de hani 4 senede gelebileceğiniz yere 1 senede, 2 senede, 6 ayda getirebiliyor. Verdikleri enerjiyle beraber. Çünkü çevrenizdeki insanların enerjisi sizde biriktiğinde çok hızlı ilerliyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde gelişiyorsunuz. Bu hem zihinsel olarak hem fiziksel olarak. O yüzden bana göre hani gerçek dostluk kriterlerinden bir tanesinin de gerçekten bu olduğunu düşünüyorum. Yani sevgi bana göre gerçek dostluk için yeterli bir şey değil. Bunun yanında saygı da gerekiyor diye düşünüyorum. Yani yaptığınız işe çevrenizdeki insanların güvenmesi gerekiyor diye düşünüyorum ve burada bitiriyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.